Allah'tan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Sayın Bülent Ecevit, Devlet Bahçeli, Mesut Yılmaz idam cezasını kaldırdı. Eğer idam cezası olsaydı bu gençlerden bazılarını asmaya kalkarlardı. Değerli arkadaşlar, hepimiz gördük ki birbirine yakışan iki aşk, Trump, Erdoğan aşkı Trump tarafından ilan edildi. Trump, İsrail ile Türkiye'nin arasında bir problem olursa çözebileceğini söyledi. Ama çok büyük bir problem var arkadaşlar İsrail'le aramızda, Orta Doğu'da, Filistin. Ve hala çıkıp ne Cumhurbaşkanı, ne bakanlar, ne danışmanlar tek bir kelime konuşmadı. Ve Türkiye'ye anlatılanla Suriye'de, Amerika'da, İsrail'de yaşananların farklı olduğunu gördük. Netanyahu Suriye'nin yeni sahibi gibi konuştu. Ama Türkiye'de Suriye'nin yönetimini belirlediğini söyleyen, bununla zafer naraları atan mevcut bir yönetim var bu ülkede. Soruyorum, on binlerce çocuk, kadın Filistinli öldü. Daha ne kadar büyük bir problemimiz olabilir İsrail'le bizim? Bunlar konuşulmadı. İki, her dakika, her yerde bir suçluluk psikolojisiyle Türkiye bir hukuk devletidir diyen Adalet Bakanı'na sormak isterim. Ne dedi Trump? Erdoğan'la aram çok iyi. Rahip Brunson'ı istedim, aldım. Hiç utanmadım Adalet Bakanı bunları dinlerken. Türkiye bir hukuk devletidir derken bu cümlelere bir cevap vermeyecek misin? Nasıl oluyor arkadaşlar bu? Bize mandacı diyorsun. Yabancı basına en küçük bir röportaj yaptığımızda bizi suçluyorsun. Ama A B D'nin başkanı burada yargılanan suçlu bir rahibi nasıl aldığını söylüyor. Birbirini çok seviyorlarmış. Dedim ya, birbirine yakışan bir aşk. İki anor- anormal lider. Bu ülkede seksen altı milyon gençler cezaevinde. Recep Tayyip Erdoğan'a budala başlıklı bir tweet atsa şafak operasyonuyla alınır. Ama Trump hakkında hala konuşmuyor. Ülkesinde gençleri yargılattıran, tutuklattıran, siyasetçileri tutuklattıran, tehdit eden, en küçük konuşmamızda tazminat davaları, fezlekeler yollayan Erdoğan cevap veremiyor. Çıkın dünkü basın toplantısından sonra Filistin konusunu, meselemizi İsrail'e sorun. Rahip Brunson'ı sorun. Budala kelimesini sorun. Utanç verici görüntülerdi. Hemen geliyorum. Türkiye hukuk devleti. Trump Rahip Brunson'ı alır, yüzlerce binlerce avukat iki yüz doksan altı tane tutuklu genci alamaz. Trump hangi baroya kayıtlı bilmiyorum. Çok başarılı. iki yüz doksan altı gencimiz cezaevinde. Bugün Berkay, Berkay Ezgin, parti meclis üyemiz, iddianamesi açıklandı. Siyasi yasak isteniyor. Peki isnat edilen suç ne? iki bin dokuz yüz on bir sayılı Gösteri Yürüyüş Kanunu'na muhalefet. Alt sınırı ne? altı ay.
Bu çocuklar alt sınırı altı ay olan bir suçlamayla ilgili günlerce tutuklu, sınavlarına giremiyor. Belki bir yıl okullarını uzatacaklar altı aylık ceza için. Bir de siyasi yasak isteniyor. YÖK Başkanı atın bunları okuldan diyor. Hemen atın diyor. Sonra bizler junta yönetimi dediğimiz için suçlanıyoruz. Bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e suç duyurusunda bulunuyorlar. beş yüz bin liralık da manevi tazminat davası açıyorlar. Ya utanın bir parça. Bir parça utanın. Hemen geliyorum. Türkiye Hukuk Devleti. Avukat Trump çok başarılı. Rahip Brunson'ı aldım diyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk yargısının elinden aldım diyor. Bugün İstanbul'un belediye başkanı Ekrem İmamoğlu, Sayın Ekrem İmamoğlu gizli tanıklarla tutuklu. Niye? Çok önemli deliller varmış. Günler sonra babasının Hasan İmamoğlu'nun yazdığına kapısını kırarak delil arıyorlar. Ya adamın kapısını kırıyorsun. Madem delil yoktu, delil arıyorsun. Niye tutukluyorsun adamı? İşte Türkiye'nin geldiği nokta bu arkadaşlar. Sonra junta tartışması. Bakın junta artık bu dünyada üzülerek söylüyorum ki postallarla, tanklarla yapılmıyor. İktidara gelen bir yapı medyayı, yargıyı, bürokrasinin bir bölümünü ele geçirdikten sonra ülkede algı yaratıp rakiplerini cezaevine atabiliyor. Size sormak isterim. Şu anda muhtemel üç Cumhurbaşkanı adayı cezaevinde. üç rakibini cezaevine atmışsın. Kim bunlar? Ümit Özdağ. Kim bunlar? Selahattin Demirtaş. Kim bunlar? on altı milyona yakın insanın oyunu alan resmi olarak açıklanmış Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu. Ya Kenan Evren bunları yapmadı. üç Cumhurbaşkanı adayı muhtemel cezaevinde, junta, darbe, otokrasi, faşizm gibi cümlelerden, kelimelerden etkileniyorsun. Ama öyle. Soruyorum arkadaşlar. Bu yargının hali normal mi? Allah'tan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Sayın Bülent Ecevit, Devlet Bahçeli, Mesut Yılmaz idam cezasını kaldırdı. Bugün atanan, seçilen bazı hakimler Baki Tuğ, Ali Elverdi, Nuh Mete Yüksel'in yaptıklarını yapmıyor. Eğer idam cezası olsaydı bu gençlerden bazılarını asmaya kalkarlardı. Ha, junta kelimesinden rahatsız oluyorsun. Orada teknik anlamda kullanılan bir kelime değil. Seçimle gelenlerin, demokrasinin tüm kanallarını tıkayıp kapatıp basını, sosyal medyayı ele geçirip ondan sonra bu ülkede rakiplerini tutuklattırıp ondan sonra demokrasi diyeceksin. Ya hadi oradan, hadi oradan. Ben buradan sesleniyorum, Trump'ın arkasına sığınma, seksen altı milyonun arkasına sığın. Seni Trump övmesin, Trump sevmesin, seni seksen altı milyon sevsin. Trump'a dağıttığın yargıyı bu gençlere dağıt. Niye bu gençler tutuklu Recep Tayyip Erdoğan? Neden tutuklu bu gençler? Bize oy veren seçmenlere buradan seslenmiyorum. Bakın seksen altı milyona sesleniyorum. Demokrasi, seçme seçilme haklarımız elimizden alınıyor.
Ekrem İmamoğlu'nu tutukla, at cezaevine, günler sonra babasının yazlığının kapısını kır, delil ara. İşte darbe budur. Darbe budur. Şimdi ben tüm yargıçları, tüm bürokrasiyi ve devleti kastetmiyorum. Ama bunlar içerisinden seçilmiş, eylem birliği yapmış bir kısım arkadaşlar, yargıçlar da var işlerinde, bazı yargıçlar, bazı bürokratlar bu ülkede anayasanın temel hak ve özgürlükleriyle ilgili on üç maddesini askıya almış. Toplanamazsın, yürüyemezsin, sendika olarak konuşamazsın, fikir beyan edemezsin. Bunların hepsi askıda. O yüzden cunta, darbe, faşizm, otokrasi. Bunların hepsinden biraz var ve Türkiye bir felaket durumda. Son iki konuya değinmek istiyorum. Elektrik zamları. Memura, emekliye verdiğin zam belli. Elektriğe yüzde yirmi beş zam yapacaksın. Dünyada, dünya genelinde elektrik zammı, elektrik enerji fiyatları yüzde on bir düşecek. Mehmet Şimşek, sen döneminde enerjiyi yüzde yüz zam yapacaksın. Sonra da o koltukta oturacaksın. seksen altı milyona sesleniyoruz buradan. Her şey zam gelecek. Hiç bunları konuşturmayacak. Konuşturmamaya çalışacak. Hepinize baskı yapacak. Daha fazla elektrik faturası ödemek istemiyorsan ya da evlerinizdeki ampulleri, fişleri çekmek istemiyorsanız gelin tek bir ampulü söndürelim, Türkiye ışıl ışıl olsun. Tek bir ampulü söndürürsek Türkiye'deki tüm sorunlar biter. Böyle idarecilik, böyle hakimlik, böyle bir devlet sistemi olmaz. Parti devleti olmaz. Devlet hepimizin. Ben giderim, devlet burası yine kalır. Erkler yine kalır. O yüzden bu ülkeye daha fazla kötülük yapmayın.